Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 4. Geleneksel Satranç Turnuvası finalde ödül töreniyle sona erecek. Yanımızda ise böyle imajı değişik bir kardeşimizle beraberiz. Satranç Recep Köksal hocasıyla. Evet, seni tanıyalım.
Adım Mehmet Efe Atacan. Cumhuriyet Ortaokulu'nda 7B sınıfına gidiyorum. 7. sınıfım. 6 senedir satranç oynuyorum. Şimdi ilkokulda ben 1. ya da 2. sınıflardayım. Tam hatırlamıyorum. O esnada bizim sınıf öğretmenimiz var. O sınıf öğretmenimizin arkadaşı da Adem Erol. Kendisi Recep Hoca'nın arkadaşı. Recep Hoca'nın arkadaşı olduğundan kendisi beni oraya yönlendirdi. Satranç oynamak isteyen varsa ona gitsin dedi. Sonra Recep Hoca da bana öğretti. Sonra bir süre sonra turnuvalara katılmaya başladım. Ve katılınca da iyi dereceler elde etmeye başladım. Bugün ise 6'da 4 yaptım.
Önemli olan yarışmak, bu ortamı görmek, ailelerle birlikte bu havayı teneffüs etmek, hafta sonunu gayet güzel bir spor yaparak da geçirmek, hem çocuklara mental hem psikolojik olarak güzel bir ortamda yarışmalarını sağlamak. Sağ olsunlar bu imkanlar da belediye tarafından verilmiş. Geleneksel olarak düzenlenen bu turnuvanın sıklıkla turnuvalarda Bafra için bekliyoruz. Çocukların muhakeme yapmasını, kendi başına karar vermesini sağlayan çok güzel bir spordur satranç. Mehmet Efe de bu sporu 6 yıldır yapıyor.
Kaç yıldır?
Birinci sınıfta gelmişti. Halen de devam ediyor. Müthiş bir yeteneği var Mehmet Efe'nin. Daha çok çalışırsa daha iyi derecelerde alacağını eminim. Derslerinde de başarılı bir öğrenci Mehmet Efe. Doğru mu Mehmet?
Hocam.
Derslerinde zaten iyi satranççı, iyi öğrenci olmalı.
Satranç çok iyi bir oyun. Böyle kendileri sevsinler satrancı, severek oynasınlar, inanarak oynasınlar.
Evet, belediye başkanlığımızın her sene düzenlemiş olduğu 4. satranç turnuvası bu sene de güzel bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Her şeyden önce katılımcılara tekrar teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza ve çalışma ekibine çok teşekkür ediyoruz. Burada gelen, özellikle şehir dışından gelen vatandaşlarımız rahatlıkla çocukların turnuvada, satranç turnuvasında yarışırken dışarıda belediye başkanlığımız türlü imkanları sunuyor ve burada rahatlıkla vakit geçirmesini sağlamış oluyorlar. İşte satranç turnuvasına gelen çocuklarımızın ebeveynlerinde bundan çok memnun olduklarını, belediye başkanımıza da teşekkür ettiklerini söylüyorlar. Biz de bundan memnuniyet duyuyoruz. Haziran ayında da belediye başkanımız yine daha büyük bir turnuvanın yapılacağını söylüyor. Tüm vatandaşlarımızı da bu turnuvaya bekliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Dördüncüsünü gerçekleştirdik. Geçen sene Ali Kale Turistik Tesislerinde yapmıştık yazın. Güzel bir organizasyondu. Bugün de sağ olsun belediye başkanımız Hamit Başkanım dördüncüsünü gerçekleştirdi. Bu da çok güzel bir organizasyon. Sporcularımızla görüşmeye gelmeden önce dışarıda velilerle şöyle bir hasbihal ettik.
Ya, aileler.
Ailelerle Trabzon'dan gelenler var, Eskişehir'den gelenler var. Güzel ülkemizin çok çeşitli yerlerinden gelen aileler var. Hem sporcularımız, çocuklarımız mutlulardı hem de aileleri çok mutluydu. Kendilerine gösterilen ilgiden, alakadan dolayı bir nevi hem çocukları burada yarıştılar, satrançta yarıştılar. Onlar da Bafra'mızı gezme ve lezzetlerini tatma imkanlarını da bulduklarını söylediler. Hem genç kardeşlerimizin güzel bir spor etkinliğini gerçekleştirmesi açısından güzel bir organizasyon, hem de ailelerine Bafra'mızı tanıtmak açısından Güzel bir organizasyon. İnşallah başkanımızla da görüştük. Beşincisini de bundan sonrasını da yine yazın Millet Bahçemiz tamamlandıktan sonra gerçekleştireceğiz.
Sana o müjdeyi de veriyoruz diyoruz.
Bunu artık geleneksel hale getirip biraz daha başkanım ödülleri artırarak dördüncüsünde olduğu gibi uluslararası düzeyde de katılımı sağlayacak bir şekilde bunu daha geliştirerek geliştirerek devam edeceğiz Abdullah kardeşim.
Peki. Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Sağ ol. Ben de sana da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çalışmalarından dolayı, Bafra'yı tanıtmandan dolayı hasreten teşekkür ediyorum kardeşim.
Sağ olun efendim.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, gerçekten güzel bir spor turizmi diyeceğim ben buna.
Evet. Evet, güzel bir turnuvanın daha sonuna geldin.
Evet.
Çok güzel söylediniz. Aslında spor turizmi. Bugün Türkiye'nin çeşitli ilçelerinden ve illerinden gelen veliler ve çocuklarımız burada beraber olduk. Çocuklarımız yarıştılar, keyifli anlar yaşadılar. Velilerimiz, aileler dışarıda onları beklerken ikramlarımızdan faydalandılar. Onlar da güzel, hoş ve sohbetli bir gün yaşadılar. 2 gün boyunca sürdü. Dördüncüsünü gerçekleştirdik. Daha önceki yıllarda da çok başarılı bir satranç turnuvası düzenlemiştik. Artık satranç severler Bafra'da satranç turnuvası ne zaman yapılacak diye birbirlerine soruyorlar, merak ediyorlar. Bu da bize keyif veriyor. İnşallah önümüz sezonda tekrar çok daha güzel, kapsamlı turnuvalar düzenleyeceğiz. 16 yaşına kadar olan çocuklarımızla bir turnuvaydı. Ama daha önceki yıllarda 5 kategoride serbest yaşlarda da turnuvalar düzenlemiştik. Katılımlar da çok yüksek. İnşallah bu sporu, Bafra'nın geleneksel sporu, dediğiniz gibi spor turizmine kazandıracağız. Sağ olsun çocuklarımız yarıştılar. Problemsiz bir şekilde 4. satranç turnuvamızı da gerçekleştirmiş olduk. Ben tüm katılanlara teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel, keyifli anlar yaşadılar, yarıştılar.
Başkanım.
Önemli olan zaten bu sporun amacı, satrançın amacı çocuklarımızı bir araya getirmek, velileri bir araya getirmek, karşılıklı sevgi, saygı çerçevesinde bir sporu gerçekleştirmek, centilmenliğimizi göstermek, misafirperverliğimizi göstermek, aynı zamanda Bafra'mızı da her tarafa tanıtmak. Amacımız, gayemiz bu ve bunu da gerçekleştirdiğimize inanıyorum. Önümüzdeki Haziran ayında daha kapsamlı, daha geniş, belki de uluslararası düzeyde olabilecek satranç turnuvasına şimdiden hazırlandığımızı söyleyebilirim.